Kıymetli takipçilerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Ali Efendimiz'e hafızayı güçlendirmek için öğretmiş olduğu özel bir duayı sizlerle paylaşıyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme erhamni biterkil maasi ebeden ma ebqayteni verhamni en etekellefe ma la ya'nini varzukni husnen nazari fîmâ yurdîke anni. Allahümme bedi'as semâvâti vel ard zel celali vel ikrami vel izzeti lleti la turam. Es'eluke ya Allah ya Rahman bicelalike ve nuri vechike en tulzime kalbi hifza kitabike kema allemteni varzukni en etluvehu alen nahvillezî yurdike anni. Allahümme bedi'as semavati vel ard zel celali vel ikrami vel izzeti lleti la turam. Es'eluke ya Allah ya Rahman bicelalike ve nuri vechike en tunevvira kitabike basari ve en tutliqa bihi lisani ve en tuferrice bihi an kalbi ve en teşraha bihi sadri ve en tagsele bihi bedeni li'ennehu la yu'inuni alel hakkı gayruk ve la yu'tihi illa ent ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allah'ım, hayatta kaldığım müddetçe bana günahları terk ettirerek merhamet eyle. Faydası olmayan şeylere teşebbüsüm sebebiyle bana acıyı ver. Seni benden razı kılacak şeylere hüsnü nazar etmemi nasip eyle. Ey göklerin ve yerlerin yaratıcısı olan yüce Allah'ım! Ey Allah! Ey Rahman! Celalin hakkı için, yüzün nuru hakkı için, kitabını bana öğrettiğin gibi hıfzını da kalbimi zorlayıver. Seni benden razı kılacak şekilde okumamı nasip eyle. Ey göklerin ve yerin yaratıcısı! Celalin ve yüzün nuru hakkı için kitabınla gözlerimi nurlandırmanı, onunla dilimi ve kalbimi açmanı, göğsümü ferahlatmanı, bedenimi yıkamanı istiyorum. Çünkü hakkı bulmakta bana ancak sen yardım edersin. Onu bana ancak sen nasip edersin. Her şeye ulaşmada güç ve kuvvet ancak büyük ve yüce olan Allah'tandır. Amin.
Kıymetli takipçilerim, İbn Abbas radıyallahu anh şöyle rivayet etmektedir. Hazreti Ali radıyallahu anh Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelerek ‘Anam babam sana feda olsun. Şu Kur'an göğsümde durmayıp gidiyor, unutuyorum. Kendimi onu ezberleyecek güçte göremiyorum’ dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona şu cevap verdiler: Ey Ebu'l-Hasan, ya Ali, bu meselede Allah'ın sana faydalı kılacağı, öğrettiğin takdirde öğrenen kimsenin de istifade edeceği, öğrendiklerini de göğsünde sabit kılacak kelimeleri öğreteyim mi? Hazreti Ali, evet ey Allah'ın Resulü öğret dedi. Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Cuma gecesi gecenin son üçte birinde kalkabilirsen kalk. Çünkü o an meleklerin de hazır bulunduğu meşhut bir andır. O anda yapılan dua makbuldür. Kardeşim Yakup da evlatlarına şöyle söyledi: Sizin için Rabbime istiğfar edeceğim. Eğer o vakitte kalkamazsan gecenin ortasında kalk. Bunda da muvaffak olamazsan gecenin evvelinde kalk. Dört rekat namaz kıl. Birinci rekatta Fatiha ile Yasin suresini, ikinci rekatta Fatiha ile Hamim'i, Duhan suresini oku. Üçüncü rekatta Fatiha ile Elif Lam Mim Tenzilül Kitab Secde suresini, dördüncü rekatta Fatiha ile Mülk suresini oku. Teşehhütten sonra Allah'a hamdü sena et. Bana ve diğer peygamberlere salat oku. Mümin erkekler ve mümin kadınlar ve senden önce gelip geçen mümin kardeşlerin için bağış dile. Sonra da şu duayı oku. Allahümme erhamni biterkil maasi ebeden ma ebgayteni verhamni en etekellefe ma la ya'nini varzukni husnen nazari fîmâ yurdîke anni. Allahümme bedi'as semâvâti vel ardı zel celali vel ikrami vel izzeti lleti la turam. Es'eluke ya Allah, ya Rahman, bicelalike ve nuri vechike en tulzime kalbi hifza kitabike kema allemteni varzukni en etlubehu alen nahvillezî yurdike anni. Allahümme bedi'as semâvâti vel ard zel celali vel ikrami vel izzeti lleti la turam. Es'eluke ya Allah, ya Rahman, bicelalike ve nuri vechike en tunevvira bi kitabike basari ve en tutlika bihi lisani ve en tuferrice bihi an kalbi ve en teşraha bihi sadri ve en tagsile bihi bedeni li'ennehu la yu'inuni alel hakkı gayruk ve la yu'tihi illa ent ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ey Ebu'l-Hasan!
Ya Ali, bu söylediğimi üç veya yedi cuma gecesi yap, Allah'ın izniyle duan kabul edilecektir. Beni hak üzere gönderen Zat-ı Zülcelal'e yemin olsun ki bu duayı yapan hiçbir mümin duasının kabulünden mahrum kalmadı. İbn Abbas radıyallahu anh der ki, Allah'a yemin olsun Ali radıyallahu anh beş veya yedi cuma geçtikten sonra tekrar Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelerek, ey Allah'ın Resulü, önceleri dört beş ayet ancak öğrenebiliyordum. Kendi kendimi okuyunca onları da unutuyordum. Bugün ise artık kırk kadar ayet öğrenebiliyorum ve onları kendi kendime okuyunca Kitabullah sanki gözümün önünde duruyor gibi oluyor. Eskiden hadisi dinliyordum da arkadan tekrar etmek istediğimde aklımdan çıkıp gidiyordu. Bugün hadis dinleyip sonra istediğimde bir başkasına ondan tek bir harfi kaçırmadan anlatabiliyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu söz üzerine Hazreti Ali radıyallahu anh'a, ey Ebu'l-Hasan, Kabe'nin Rabbine yemin olsun sen müminsin buyurdular. Değerli takipçilerim, Müslüman her türlü ihtiyaç ve isteği için gerekli çalışmaları yapıp sebeplere sarılmanın yanı sıra Allah'a dua edip istediğini arz eder. Hafızayı güçlendirmek, unutkanlıktan kurtulmak için de bilimin öngördüğü zihni egzersizleri ve benzeri faaliyetleri yaptığı gibi Allah'a dua etmekten de geri durmaz. Gayret bizden, tevfik Allah'tan. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.